A Plus ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Barkın. Bundan böyle her hafta Mini Magazin programında birlikte olacağız. Miniklerimizle hem eğleneceğimiz hem de onlar için gerekli bilgiler vereceğimiz programımız başlıyor. Bu haftaki bölümümüzde neler var hep birlikte göz atalım.
Mini Magazin'de bu hafta yok yok.
O zamanlardaki
De biliyorum ama.
Berke ve arkadaşları Tuanalar için ne dedi? Megastar Tarkan minik Melisa'ya neden ateş püskürdü? Podyum dünyasını alt üst eden miniklerden tanınmış mankenlere gözdağı. Geleceğin büyükleri şimdiki büyüklerden neler istedi?
Çevremizi temiz tutmak için
Hepsi az sonra Mini Magazin'de.
Programımızda neler var hep birlikte izledik. Tempoyu hiç düşürmeden şimdi de Tuana'nın eşsiz sesini dinlemeye ne dersiniz? Merhaba. Küçük hanım, isminiz ne?
Tuana.
Tuana bize bir şarkı söyler mi?
Evet.
Dünyalar şekeri minik Tuana ile özel mi özel röportajımız ve Mini Magazin için seslendirdiği şarkısı ilk kez A Plus ekranlarında. Az sonra. Tuana, Tuana, Tuana. Bin kere maşallah sana, o gözlere, o inci dişlere nazar değmez inşallah. Hadi Cansu ablası sor bakalım güzel kızımıza neler söyleyecek mikrofonumuza. Allah Allah, biz de çok merak ettik şimdi. Hangi şarkıyı söyleyecek acaba?
Dolap açıktı. İp ettim koca.
Anlamadık desek yalan olmaz. Size zahmet tekrar eder misiniz lütfen? Oo, Cuma'nın gelişi Perşembeden belli olur. Bu şarkının da güzelliği adından belli. Ama söylemeden önce susturmalısın dinleyiciyi. İşte Tuana'nın liderlik kimliği. Susturdu vallahi herkesi. Her şey hazırsa dinleyelim şu yeni besteyi.
O zaman hadi söyleyelim. Başla.
Anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı. İp ettim koca pastayı. Fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz. Dolap açık kalamaz. Peynir ekmek yok muydu? O zaman sana yemek yok.
Aferin sana. Başka şarkı söyleyecek misin peki bize?
Mm-mm.
Bu kadarcık mı? Çok teşekkür ediyorum o zaman sana. Sağ ol.
Burada herkes yorumcu, herkes besteci. Şaşırdık kaldık, anlamadık bu işi.
Tuana'nın yorumu dinlemeye değermiş doğrusu. Cansu ablası bizim yerimize de öpsün onu.
Yüzü kadar sesi de çok güzelmiş. Şimdi minik ünlülerimizi podyumda izlemeye gidiyoruz.
Bu defile başka defile. Şıklar, rüküşler, herkes göz önünde. Kim ne giymiş, kimine yakışmış, kimine yakışmamış. Çocukların rengarenk dünyasına hoş geldiniz. İlk olarak cici mi cici bir kız geliyor mini podyumumuza. Dost başa düşman ayağa bakar derler ya, biz de öyle yapıyoruz ve önce ayakkabılara bakıyoruz. Ayakkabı dediğimize bakmayın, çok şık ve yakışan bir terlik seçimi yapmış minik mankenimiz. Yaşına yakışır bir renk olan pembe kullanmış. Üzeri de uygun motiflerle süslenmiş terliğimize on üzerinden on veriyoruz. Aşağıdan yukarıya devam ediyoruz şıkımızı oluşturmaya. Siyah kadife pantolon biraz koyu kalsa da dar kesimiyle yine kendisine yakıştırmayı bilmiş. Pantolon için güzel kızımıza yedi puan veriyoruz ve pembe kazağa geçiyoruz. Kısa kolu ve içindeki uzun kollu sivitiyle genel puanını on üzerinden dokuz puan veriyor ve haftanın cicili bicilisi ilan ediyoruz. Sırada güzeller güzeli Tuana var. Kendisi de haftanın rengi yani pembelere bürünmüş. Yakışmış mı? Hem de çok. Limon Ağacı Anaokulu'nda herkes süper, herkes neşeli ve herkes renkli mi renkli. Pembe babetler pek şık. Mor pantolonla tam bir uyum içine girmiş minik Tuana. Yine pembe ve kırmızı ağırlıklı kazağı tarzına son noktayı koymuş. Alkışlarla on üzerinden on puanlı haftanın cicili bicileri arasına yolluyoruz minik Tuana'yı. Sırada güzeller güzeli Akasya Irmak var. Küçük hanım mini podyumumuzun sanki usta ismi. Gören ünlü manken ablalarına taş çıkartıyor diyor içinden. Vallahi bizce de öyle. Gelelim şık kostümüne. Bol dökümlü cini ve yandan düşen askıları süper yakışmış Akasya Irmak'a. Beyaz kazağının üzerindeki kırmızı süveter bir hayli açmış kendisini. Bu uyum için Akasya'yı ve ailesini kutluyoruz. İş puanlamaya gelince on üzerinden tam puanla uğurluyoruz küçük hanımı. Küçük hanımlar bütün puanları toplasa da küçük beyler için de mutlaka bir şeyler kalmıştır. Şimdi de miniklerin küçük gösterisine beylerle devam ediyoruz. Küçük beyimiz ekranın sağından büyük edasıyla beliriyor. Lacivert bir renk hakim küçük beyimizin üzerinde. Çift kat kol seçimi süper ötesi. Turuncu uzun kolun üzerinde siyah bir tişört renk uyumun ustalığını gösteriyor. Bu kostüm bir harika olmuş. Fakat bizden bütün puanları toplamasının nedeni genç arkadaşımızın kendinden emin yürüyüşü oldu. O zaman ne diyoruz? on üzerinden tam puanlı arkadaşımızı Onda bu sevimlilik, bu sempatiklik olduğu sürece bu genç geleceğin yıldızı olur. Kostüm için diyecek lafımız yok ama kendisine bu tavrından dolayı on üzerinden tam puanla uğurluyoruz. Hızımızı kesmeden erkeklerden devam ediyoruz programımıza. Sırada geleceğin jönü Alp Bey var. Alp Bey kendinden emin bir duruş sergiliyor. İşte geleceğin varisleri bu çocuklar. Hepsinde ışık, hepsinde hayat var. Bordo ağırlıklı botları pek şık, bir de arkalarını açık bırakmış Alp. Pek de yakışmış vallahi. Bol kesimli jean'i ve yine çift kat kollu tişörtü tam bir uyum içinde. Saçları ve tavrı tişörtünün önündeki Batman karakteriyle adeta uyum içerisine girmiş. Alp Bey'i de on üzerinden tam puanla uğurluyoruz. Ee, bu haftalıkta cepte hiç puan kalmadı. Bu gençler hepsini topladı. Gözünüz kaldı mı diye sorarsanız açıkçası kalmadı. Herkese feda olsun verdiğimiz tam puanlar. Cimriliğimizi kullanırız sonraki haftalar.
Bu minikler geleceğin gözde isimleri olacak gibi görünüyor. Şimdi Alp'le yaptığımız mini röportajı izliyoruz.
Alp bizi şarkısıyla aldı, uzaklara götürdü desek yeridir. İlhan İrem'i anımsatan ses tonu ve sakin duruşu herkesin gönlünde taht kuracağa benziyor Alp'in. Cansu Küçük Bey'le röportaj yapmaya kalkışıyor. Küçük Bey ağır tavrıyla Cansu'yu kırmamaya çalışıyor. Genç arkadaşımız kameraya bakıyor fakat bu durum Cansu'yu çok üzüyor.
Arada tamam mı? Sonra bana da bak. Beni unutma. Hadi.
Ee, kim üzülmez böyle yakışıklı birinin kendisine bakmadığını görünce? Bizim kız haksız sayılmaz.
Sonra bana da bak. Beni unutma.
Cansu artık başla şu röportaja, vallahi kaçacak Alp yoksa. Bizim kız duydu ya İlhan İrem'i andıran ses tonunu, hemen bir şarkı isteğinde bulundu.
Alp en sevdiğin şarkı hangisi? Bu şarkıyı da söylesene.
Meraktan çat diye çatlamak üzereyiz. Alp Bey, şarkınızın adını öğrenmeliyiz. Oo, bu yeni şarkı sanırız. Daha önce duymadık biz, hiç yanılmayız.
Peki bu şarkını söyleyecek misin?
Söyleyeceğim.
Tamam, hadi seni dinliyoruz. Söyle.
Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına al beni sallasana, benim çok boyumu biliyorum. Tık tık. Kaç kere ben de pastamı nasıl üstüne. Kaç kere bir de pişiyoruz ama ilk güne. Hiç uykun gelme. Yanı sakınma. Hadi hızlana. Ne günah olmaz. Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına beni anlatsana, benim çok bu oyumu biliyorum.
Heh. Bu kadar mı?
Anne bana bir masal anlat, ben de biliyorum ama hep.
Evet.
Bravo Alp, çok beğendik. Bütün ekip sana başarılar diledik.
Editörümüz yine benimle uğraşmaya devam ediyor ama canı sağ olsun. Şimdi de merakla beklediğiniz haberimiz geliyor ekranlarınıza.
Kuşlar sanki inadına inadına koşuyor. Sana böyle bir şöyle bir şirin baba şimdi sen alacaksın. Karga bir çatısından gelince bağırıp duracak.
Yaptığı bestelerle adını sıkça söz ettirecek olan Melisa yeni şarkısını ilk kez Mini Magazin'e söyledi. Çilek Sepeti şarkısı Megastar Tarkan'ı nasıl çılgına çevirdi? Az sonra. Önce geleceğin yıldızını tanıyalım.
Merhaba, ilk önce bana ismini söyleyebilir misin?
Melisa.
Melisa tam bir sanatçı edasıyla ve aynı tarz ses tonuyla konuştuğu için Cansu tam anlayamadı. Cansu anlayamadıysan tekrar sor, çekinme. Melisa alçak gönüllü biri belli.
Merhaba. İsmin ne?
Melisa.
Cansu sıra geldi yılın şarkısına. Göster bakalım hünerlerini, öğren artık şu şarkının ismini.
Evet, en sevdiğin şarkıyı da söyleyebilir misin?
Yok Melisa Hanım, suç sizde değil bizde, emin olun. Cansu'nun kulaklarında sorun. Sor hadi sor yeniden, belli ki anlamadın. Beni de Melisa Hanım'ı da iyice bunalttın.
Biraz daha sesli söyle.
Takmış koluna çilek sepetini.
Ee, hadi artık şu şarkıyı dinleyelim de eğlenelim. Hem kulağımızın pası gitsin hem de içimiz erisin.
Takmış koluna çilek sepetini ormanda merakta dolaşıyor. Gargameli unutmuş da sanki inadına inadına koşuyor. Sana böyle bir şöyle bir şöyle baba şimdi zehir alacaksın. Gargamel'in çatısından gelince bağırıp duracaksın. Takmış koluna komik bir çanta merak peşinde dolaşıyor.
Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibin olamadım ya. Sığarım erkek çizgisini şımarık genç gibi bu dünya.
Yine ormana çıkmış korkusu yok, inadına inadına koşuyor. Sana böyle söylemişim baba şimdi zehir alacaksın. Gargamel'in çatısından gelince bağırıp duracaksın. Sizi gidi mavi minikler, orman ve doğayı sevenler. Şimdi gelir Gargamel yakalarsa. Sizi gidi mavi minikler, orman ve doğayı sevenler. Şimdi gelir Gargamel yakalarsa. Ocağa da koydum çorba, ateşi de, ateşi de yaktım hızla. Bekliyor hiç takta Gargamel. Ocağa da koydum çorba, ateşi de yaktım hızla. Bekliyor hiç takta Gargamel.
Aferin Melisa'ya. Umarız megastarımız Tarkan bu haberi izledikten sonra bizim kadar çok gülmüştür. E kolay değil herkesin sevgilisi olmak. Sıradaki haberimizi çok Kadar keyif almışsınızdır. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.